O tatilde tek bir odayı paylaşmak zorunda kaldık ama üvey oğlumun gözleri, karımın sırrını çoktan biliyordu. Kapı sertçe çarpıldı. Odaya döndüğümde, üvey oğlum Emir yatağın kenarındaydı, elinde bavul, yüzü bembeyaz, gözleri yere sabitlenmişti. Gitmek istiyorum, dedi sadece. O an kalbim bir anlığına durdu. Tatilin ilk sabahıydı. Sözde bu tatil, ailece yakınlaşmamız içindi. Sözde karımın fikriydi ama şimdi Emir bana bakmıyor, annesinin adını bile anmıyor, odada kalmak istemiyor. Ne oldu Emir? Sana bir şey mi dedi annen, dedim, içimde tarifsiz bir sıkışmayla. Ama cevap gelmedi. Sadece başını salladı. Hayır der gibi değil, daha çok bunu anlatamam der gibi. Sanki kelimeler yetersizdi. Sanki gözleriyle konuşmaya çalışıyordu. İşte o an, içime bir ateş düştü. Çünkü Emir'in gözlerinde bir şey vardı. Kırgınlık mıydı bu? Korku muydu? Yoksa bir gerçeği bilmenin yükü mü? Sen böyle bir anda ne yapardın? Biri sana hiçbir şey demeden, sadece gözleriyle yardım isteseydi, ne yapardın? Yorumlara yaz. Benim adım Kerem. kırk üç yaşındayım. İstanbul'da büyük bir mimarlık firmam var. İş dünyasında saygı duyulan, kararlı, güçlü bir adam olarak tanınırım. Ama evin kapısından içeri girdiğimde güç maskem düşer. Orada sadece bir eşim ve bir üvey oğlum var. Eşim Zeynep, hayatıma sekiz yıl önce girdi. İlk eşimi trafik kazasında kaybettikten sonra, kendimi uzun süre kapattım. Ama Zeynep zarafeti, ilgisi ve sabrıyla içimdeki duvarları yıktı. Emir ise o zamanlar sadece altı yaşındaydı. Sessiz, içine kapanık bir çocuktu. Zamanla Emir bana baba demese de, gözleriyle kabul ettiğimi hissettirdi. Onu öz oğlum gibi büyüttüm. Onunla gurur duydum. Onun mutluluğu için elimden geleni yaptım. Ama Zeynep, her zaman tam anlamıyla çözemediğim bir kadındı. Gülüşlerinde gizlediği şeyler vardı. Bazen gözleri başka yerlere bakardı, bazen varlığımda bile yalnız hissederdim. Sence bir insanı ne kadar tanıyabiliriz? Aynı yastığa baş koyduğun biri, sana gerçekten sadık mı, yoksa sadece seni oynuyor mu? Yorumlara yaz. Sen böyle bir kadına güvenir miydin? Tatilin ikinci gecesiydi. Otelin lobisinde tek başıma oturuyordum. Zeynep odasına erken çıkmıştı. Emir ise hala gergindi. Ona alan bırakmak istedim. Yanıma oturan yaşlı kadın sessizce çayını içiyordu. Turist sanmıştım önce. Ama birden bana döndü ve hiç tanımadığım o kadın, derin bir sesle şöyle dedi.
Bazı sırlar geceyle birlikte ortaya çıkar. Gözlerinle değil, kalbinle bak. Yakınındakiler, en uzak olanlardır bazen. Ne diyeceğimi bilemedim. Sanki içime okumuştu. Sanki Zeynep'le Emir arasında bir şey olduğunu sezmişti. Affedersiniz, tanışıyor muyuz, dedim şaşkınlıkla. Kadın hafifçe gülümsedi. Hayır. Ama ben bazı insanların son şansıyım, dedi ve yavaşça kalkıp uzaklaştı. O an, içimde bir boşluk oluştu. Gözlerimi kaçırmaya başladığım gerçek, şimdi ayaklarımın dibine kadar gelmişti. Sizce bazı insanlar gerçekten uyarıcı olarak mı karşımıza çıkar? Yoksa biz içimizdeki şüpheleri başkasının ağzından duymaya mı ihtiyaç duyarız? Yorumlara yaz. Hiç böyle bir uyarı aldığınız oldu mu? O gece boyunca uyuyamadım. Zeynep yatağımdaydı ama bana değil, duvara dönüktü. Emir yan odadaydı ama sanki ruhu bizden kilometrelerce uzaktaydı. Ve ben, o yaşlı kadının sözlerini tekrar tekrar zihnimde döndürüyordum. Yakınındakiler, en uzak olanlardır bazen. Sabah erken kalktım. Plaj yürüyüşüne çıkacağımı söyleyip odadan ayrıldım. Ama içimde başka bir plan vardı, otelden ayrılmak. Her şeyden uzaklaşmak. Düşünmek. Netleşmek. Arabamın anahtarına uzandığımda Emir'i otel girişinde gördüm. Elinde bir not defteri vardı. Sayfalarını karıştırıyor, sonra hızla kapatıyordu. O an içimdeki tüm kararlar dondu. Gidemezdim. Kalamazdım. Ama ondan da uzaklaşamazdım. Emir, dedim dikkatlice. O sadece başını kaldırıp bana baktı. Ve sonra yavaşça defteri bana uzattı. Artık saklayamam, dedi fısıltıyla. Ne olacaktı şimdi? Bu defterin içinde ne vardı? Gerçek mi, kurgu mu? Benim hayatımı değiştirecek olan şey, bir çocuğun el yazısıyla mı yazılmıştı? Yorumlara yaz. Sen olsaydın, o defteri açar mıydın, yoksa korkup görmezden mi gelirdin? Defteri açtım. Sayfalar titriyordu elimde. Emir'in el yazısı biraz dağınıktı ama her kelime bir bıçak gibiydi. Annem bazı geceler odama gizlice giriyor. Yanıma oturuyor, bana Kerem'i sevmediğini fısıldıyor. Bazen ağlıyor, bazen bana sarılıyor. Ama her seferinde ondan kurtulmamız gerektiğini söylüyor. Yutkundum. Boğazımda düğüm oluştu. Devam ettim. Geçen hafta bir adamla konuştuğunu duydum. Telefonda bu tatilde her şey bitecek dedi. Bilmiyorum ne demek istiyor ama korkuyorum. O an otelin lobisinde donup kaldım. Etrafımda insanlar vardı, kahkaha atanlar, valiz taşıyanlar ama benim dünyam durmuştu.
O yaşlı kadının sözleri beynimde yankılanıyordu. Gözlerinle değil, kalbinle bak. Zeynep'in bana hazırladığı şey neydi? Emir'i neden kendi planlarına alet ediyordu? Ve ben, nasıl bu kadar kör olmuştum? Sen olsaydın, bu sözlerden sonra hala karını savunur muydun? Yorumlarda düşünceni yaz. Gerçekle yüzleşmeye hazır mısın? Zeynep'le ilk tanıştığım günü hatırlıyorum. Bir iş davetinde, kalabalığın içinde yalnız duran bir kadındı. Elinde bir kadeh, gözleri denize dalmıştı. Yanına gidip konuştuğumda, sanki yıllardır tanıyormuşum gibi hissettim. O dönem, hayatımda boşluk vardı. Eşim Elif'i yeni kaybetmiştim. Kalbimde kocaman bir sessizlik vardı. Ama Zeynep, o sessizliğe müzik gibi dokundu. Yavaş yavaş, dikkatlice, beni hayata geri çekti. Emir'le tanıştığımda çocuk korkuyordu benden. Ama zamanla alıştı. Ona oyuncaklar aldım, birlikte sinemaya gittik, uyurken başını omzuma koyduğu o ilk günü asla unutmadım. Ben bu aileyi gerçekten kurmak istedim. Zeynep'le evlendiğimde herkes bize imrenerek bakıyordu. Dışarıdan mükemmel görünüyorduk. Tatiller, kutlamalar, sosyal medyada gülümseyen pozlar. Ama şimdi anlıyorum. O gülüşlerin ardında bir şeyler eksikti. Zeynep bazen bana bakarken, yüzü oradaydı ama ruhu başka bir yerdeydi. Ben ise bunu sevgi sanmışım. Sadakat sanmışım. Hiç seni seven birinin aslında başka biri olduğunu fark ettin mi? Yorumlara yaz. Ne zaman başladığını fark etmedim ama artık geri dönüş yoktu. O defterde yazanlardan sonra her şeyi sessizce izlemeye başladım. Artık gözlerim açıktı. Her davranışı, her fısıltıyı, her mesajı takip ettim ama sessiz kaldım. Zeynep bunu fark etmedi. Çünkü yıllardır alışmıştı benim güvenime. Ona hiçbir zaman hesap sormamıştım. Ama o gün havuz kenarında telefonunu unuttu. Ekranı titredi. Canım. Akşam yine o ilacı ver. Bu kez kesin olsun. İlacı mı? Kime? Neden? Parmaklarım titreyerek telefonun ekranını açtım. Son mesajlar, resimler, ses kayıtları. Hepsi oradaydı. Zeynep, şirketteki ortağım Baran'la aylarca gizli bir ilişki yaşamıştı. Ama bu sadece bir aşk hikayesi değildi. Bu bir planmış. Mirası, şirketi, hatta hayatımı bile elimden almak için yazılmış bir senaryo. Emir'in sessizliği artık anlam kazanmıştı. O her şeyi görmüştü. Ama çocuk yüreği bunu taşıyamamış, sadece gözleriyle anlatabilmişti. Sen hiçbir çocuğun gözlerinde yalanın izini gördün mü? O bakış, yüreğinin derinliklerini parçalar. Yorumlara yaz. İhaneti öğrenseydin ne yapardın? O geceyi bekledim. Sahte gülüşlerle akşam yemeğini yedik.
Baran da oteldeydi. Zeynep'in sürpriz misafir diye tanıttığı adam. Bana iş konuşmak için geldiğini söylemişti. Ama ben her şeyi biliyordum artık. Ve içimde tek bir istek vardı. Yüzleşmek. Sessizce. Güçle. Gece yarısı. Zeynep'in odasına girdiğimde Baran oradaydı. Üzerlerinde bornoz, ellerinde şarap. Beni görünce sadece donup kaldılar. Hiçbir çığlık, hiçbir panik yoktu. Çünkü gerçek, susturur insanı. Ben de konuşmadım. Sadece onları izledim. Sonra telefonumu kaldırıp, sessizce kayıt tuşuna bastım. Her şey belgeyleydi artık. Arkamı döndüm. Kapıya yönelmeden önce tek bir cümle söyledim. Çocukların sustuğu yerde, büyüklerin rezaleti başlar. Kapıyı kapattığımda kalbim parçalanmıştı. Ama o parçaları toplamaya başlamıştım bile. Sen olsaydın, affeder miydin? Bir daha aynı odada uyuyabilir miydin o insanla? Yorumlara yaz. Çünkü bazen, sessizlik en yüksek çığlıktır. Ertesi sabah kararımı verdim. Zeynep ve Baran'ın her ikisi de artık hayatımda yoktu. Şirketin tüm yetkilerini aldım, hesapları dondurdum. Baran'ı ortaklıktan kovdum, Zeynep'le ise boşanma sürecini başlattım. Ama en önemlisi, Emir'in güvenini yeniden kazanmaktı. Çocuğun sessiz çığlıklarını duyduğum gün, onun yanında olacağımı anladım. O artık sadece üvey oğlum değildi. Gerçek babası olmaya karar verdim. Hayatımın kontrolünü yeniden elime aldım. Acı vardı, ihanet vardı ama yenilenme de vardı. Yıllarca sakladığım duyguları dışa vurmanın zamanı gelmişti. Kendime ve Emir'e söz verdim. Bir daha asla sırlar bizi yıkamayacak. Sizce en büyük ihaneti yaşadıktan sonra insan nasıl yeniden güvenebilir? Birine ikinci bir şans verir misiniz? Yorumlara yazın, tartışalım. Ve unutmayın, bazen en güçlü adım, bırakmaktır. Bir sabah, Emir'le birlikte sahilde yürürken, o yaşlı kadın tekrar karşımıza çıktı. Sanki hiç gitmemiş gibi, ama çok farklı bir hava vardı üzerinde. Artık görevim bitti, dedi sakin ve gizemli bir sesle. Ben sadece seni uyarmak için buradaydım. Şimdi sıra sende. Hayatını tekrar kurmak, kendin ve sevdiklerin için savaşmak zorundasın. Ona teşekkür ettim ama içimde tarifsiz bir boşluk hissettim. Biliyordum ki bu kadın sadece benim hikayeme değil, başka hayatlara da dokunuyordu. Bir gün tekrar görüşürüz, dedi ve yavaşça gözden kayboldu.
O an anladım ki, gerçek kurtuluş dışarıda değil, içimizde başlar. Ve ben artık geçmişin gölgelerinden sıyrılıp, kendi ışığımı yakacaktım. Sizce hayatınızda sizi uyaran ya da değiştiren biri oldu mu? Böyle biri olsaydı, ona ne söylerdiniz? Yorumlarda buluşalım, paylaşalım. Zaman geçtikçe hayat yeniden şekillenmeye başladı. Zeynep ve Baran'ın bıraktığı enkazı toplamak zordu ama imkansız değildi. Emir'le aramdaki bağ daha da güçlendi. Artık sadece üvey oğlum değil, hayatımdaki en büyük güç kaynağıydı. Kendimi keşfetmeye başladım. İş dışında yeni hobiler edindim, uzun yürüyüşlere çıktım, eski dostlarla tekrar buluştum. Ve en önemlisi, kalbimi tekrar açmaya cesaret ettim. Yeni biri hayatıma girdi. Onun adı Aslı'ydı. Gerçek bir sevgi, samimi bir dostluk. Zor zamanlarımda yanımda olan bir kadın. Eskiden korktuğum şeyler artık beni tanımlamıyordu. Hayatın acımasız oyunlarına rağmen ben güçlenmiştim. Ve artık biliyordum ki, gerçek sevgi, güven ve sadakatle yaşanır. Sizce insan en zor anlarından sonra nasıl yeniden ayağa kalkar? Yaşamda ikinci şansı hak eder mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir gece geç saatte, otelin koridorlarında o yaşlı kadın belirdi. Bu kez elinde başka bir bavul vardı. Adımları sessizdi, bakışları keskin. Başka bir kapıya yöneldi, tıpkı daha önce benim hayatıma girdiği gibi. Yeni hikayeler, yeni sırlar ve yeni trajediler onun peşindeydi. Sanki her uyarısı, başka bir hayatı kurtarmak içindi. Peki o kim? Gerçekten bir kurtarıcı mı, yoksa karanlığın içinde kaybolmuş bir gölge mi? Bu gizem devam edecek. Ve bir sonraki bölümde, başka bir ailenin hayatına gireceğiz. Orada neler olacak? Kimler ihanete uğrayacak? Ve kimler kurtulacak? Sen merak ediyor musun? Yorumlarda tahminlerini yaz, sohbeti başlatalım. Ve unutma, bu hikayeler sadece burada, bu kanalda. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda sen olsaydın ne yapardın, yazarsan çok sevinirim. Böyle zor anlarda senin kararların ne olurdu? Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutma, çünkü burada daha pek çok etkileyici hikaye var. Şu anda ekranda beliren diğer videomuz da seni bekliyor. Onu da izle, çünkü bir sonraki hikaye çok daha şaşırtıcı olabilir. Hayat bazen acı, bazen ihaneti getirir. Ama her zaman yeniden doğma, güçlenme ve ileriye bakma şansımız vardır. Unutma, sen yalnız değilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.